Kürk Mantolu Madonna'yı okumayan bizden değildir. Peki gerçekten öyle mi? Satranç mı, yoksa sabır testi mi? Suç ve ceza polisiye mi, yoksa felsefi bir çile mi? Nobel ödülünü alması tesadüf mü? İsmi ve otoritesi olmasaydı, bu kitap büyük ihtimalle sosyal medyada acımasızca eleştirilirdi ama ne yazık ki sorgusuz sualsiz övgüler almaya devam ediyor. Herkesin bayılarak okuduğu, öve öve bitiremediği kitaplar gerçekten söylendiği kadar iyi mi? Yoksa bazen abartılıyorlar mı? Bugün edebiyat dünyasında büyük yer edinmiş ama herkesin aynı şekilde keyif alamayacağı bazı kitapları eleştireceğim. Eğer bu kitapları eleştirmek cesaret ister diye düşünüyorsanız haklı olabilirsiniz. Ama gelin, popüler eserleri biraz daha objektif değerlendirelim. Dostoyevski'nin Suç ve Cezası edebiyat dünyasında büyük bir yere sahip olsa da, herkes için akıcı ve sürükleyici bir okuma deneyimi sunmuyor. Raskolnikov'un suç öncesi ve sonrası psikolojik çatışmaları etkileyici bir şekilde anlatılmış olsa da, gereksiz detaylar ve uzun diyaloglar kitabın temposunu yavaşlatıyor. Yan karakterlerin hikayeye katkısı zaman zaman tartışmalı hale gelirken, iç monologların fazlalığı okuru yorabiliyor. Yazarın dönemine göre anlatım gücü etkileyici olsa da, günümüz okurları için ağır ve gereğinden uzun bir metin olarak değerlendirilebilir. Polisiye gerilim bekleyenler hayal kırıklığına uğrayabilir, çünkü roman daha çok bir suçun psikolojik çözümlemesi üzerine kurulu. Klasik olması onu herkesin severek okuyacağı anlamına gelmiyor, sabır gerektiren ve her okuyucuya hitap etmeyen bir kitap. Şimdi de çok satanlar listelerinden düşmeyen ama bazı okuyucular için hayal kırıklığına dönüşen bir başka kitaba geçelim. Kürk Mantolu Madonna'yı herkes öve öve bitiremiyor ama gerçekten bu kadar büyük bir olay mı? Raif Efendi tam bir içe kapanık, dünyayla bağlantısını koparmış bir karakter. Maria Puder desen, sadece ulaşılamaz kadın imajıyla kalıyor. Hikaye boyunca büyük bir aşk anlatılıyor gibi ama aslında o kadar da derin değil. Tamam, kitap duygusal ve melankolik ama temposu inanılmaz yavaş, olay örgüsü de fazla duran. Açıkçası, kitabın popülerliği biraz da pazarlama harikası gibi geliyor.
Daha derin, daha çarpıcı hikayeler var ama nedense herkes bunu okumasam eksik kalırım gibi hissediyor. Gerçekten öyle mi, yoksa biraz abartılmış mı? Orası tartışılır. Serenad, büyük beklentiler, küçük karşılıklar. Herkesin dilinde, herkes övüyor. Öyle olunca insan doğal olarak mükemmel bir eser bekliyor ama Serenad gerçekten o kadar iyi mi? Açıkçası kitap konusuyla merak uyandırıyor ama işleyişi o kadar duran ve yapay ki anlatılan dramdan etkilenmek bile zorlaşıyor. Zülfü Livaneli, kitabında hümanizmden ve insan sevgisinden bolca bahsediyor ama bu hümanizmin herkese eşit dağıtıldığını söylemek zor. Kitap boyunca Yahudi ve Ermeni dramlarına uzun uzun yer verilirken, Müslümanların yaşadığı trajediler yok sayılmış gibi. Tabii ki tarihin acılarını anlatmak önemli ama anlatımın tek taraflı olması objektiflik iddiasını zedeliyor. Hele bir de Ermeni katliamı ifadesinin kitap boyunca tekrar tekrar kullanılması, yazarın neyi vurgulamak istediğini açıkça gösteriyor. Kitabın dili oldukça basit ve didaktik. Sürekli okuyucuya ders vermeye çalışan bir anlatım var. Karakterlerin diyalogları bile gerçeklikten uzak, sırf yazarın vermek istediği mesajları okura dayatmak için yazılmış gibi duruyor. Kitap boyunca işte Türkiye, işte geri kalmış toplum söylemi sürekli tekrarlanıyor. İstanbul anlatılırken de garip bir şekilde sadece yabancı eserlerden bahsediliyor, sanki Osmanlı'dan kalan hiçbir şey yokmuş gibi. Baş karakter Maya, toplum eleştirisi yapmak için yaratılmış bir figür gibi. Sürekli doğruyu söyleyen, eleştirileriyle parlayan bir karakter ama o kadar tek yönlü ki, gerçek bir insan gibi hissettirmiyor. Ve elbette kadın hakları konusu da kitapta yer alıyor ama yine tek taraflı bir bakış açısıyla. Örtülü kadınların yaşadığı zorluklar asla konu edilmiyor, aksine türban meselesine oldukça olumsuz bir yaklaşım var. Genel olarak Serenad, büyük beklentiler oluşturup hayal kırıklığı yaşatan bir kitap. Evet, konusu ilgi çekici ama anlatımı fazla basit, mesajı kaygısı ağır basıyor ve olaylar çok yavaş ilerliyor. Eğer derin bir edebi tat bekliyorsanız, burada bulmanız zor. Livaneli, bir hikaye anlatmaktan çok kendi düşüncelerini bir karakter üzerinden anlatmayı tercih etmiş gibi. Daha dengeli ve tarafsız bir anlatımla çok daha iyi bir kitap olabilirmiş ama maalesef Serenad, edebi derinlikten çok mesajlarla dolu bir metin olarak kalıyor. Şimdi dürüst olalım, Satranç'ı herkes övüyor, herkes öneriyor ama bence gereksiz abartılmış bir kitap. Evet, psikolojik derinliği var, satranç üzerinden bir zihin mücadelesi anlatıyor ama olay örgüsü o kadar duran ki kitabı bitirmek tam bir sabır testi gibi hissettirdi. Kısa diye hızlıca okurum, etkileyici bir şeyler çıkar diye düşündüm ama tam tersi oldu.
Ne tam bir hikaye var ne de karakterlerle bağ kurabiliyorsun. Bin'in yaşadığı psikolojik gerilim ilginç olabilir ama kitap o kadar yoğun betimlemelerle dolu ki bir noktadan sonra sıkıyor. Bence Zweig sevildiği için bu kitapta göklere çıkarılıyor. Yoksa aşırı çarpıcı bir olay örgüsü falan yok. Yani, psikolojik çözümlemeleri sevenler için ilginç olabilir ama hareketli, sürükleyici bir şey bekleyenler için tam bir hayal kırıklığı. Okumasam da olurmuş dediğim kitaplardan biri. Sonuç olarak Satranç, insan psikolojisini ve travmayı ele alış biçimiyle çarpıcı bir eser olarak görülebilir. Ancak kısa anlatımı, yoğun betimlemeleri ve duran olay örgüsü nedeniyle, edebiyatta daha derin ve uzun soluklu anlatımları seven okurlar için beklentiyi karşılamayabilir. Bu nedenle, eseri okumadan önce anlatım tarzını ve konusunu göz önünde bulundurmak faydalı olabilir. Beyaz Gemi. Açıkçası hakkında çok fazla övgü duydum ama beni pek tatmin eden bir kitap olmadı. Konu olarak ilginç bir potansiyele sahip olsa da, hikaye kurgusal açıdan çok basit kalmış ve olayların gelişimi biraz tahmin edilebilir. Kitapta, anne ve babası tarafından terk edilmiş küçük bir çocuğun dedesiyle birlikte dağ köyünde yaşadığı zorlukları okuyoruz. Dedesi ona halk masalları anlatıyor, özellikle de Boynuzlu Maral Ana efsanesi hikayeye büyük bir anlam katıyor. Ancak bu mistik anlatımlar, hikayeye gerçekten bir katkı sağlıyor mu emin değilim. Özellikle, dedenin bu efsaneye tamamen inanması kitabın gerçekçiliğini biraz zayıflatıyor. Yan karakterlere gelirsek. Orozkul tam anlamıyla sinirleri zorlayan bir karakter. Güç kullanarak her şeyi çözebileceğini sanan, kaba, cahil biri. Çocuğun yaşadığı çaresizlik ve dedesinin tüm iyi niyetine rağmen sürekli ezilmesi kitabın dramatik yönünü güçlendirse de, anlatımda bir eksiklik hissediliyor. Betimlemeler uzun, olay örgüsü duran ve merak unsuru çok erken tüketiliyor. Kitap, dram ve kasvet açısından oldukça yoğun. Küçük bir çocuğun gözünden anlatıldığı için masalsı bir hava var ama gerçeklik ve hayal birbirine o kadar karışıyor ki bazen kopukluk hissi yaratıyor. Sonunda bir farklılık yaparak okuyucuyu etkilemeye çalışsa da, bunun biraz zorlama olduğunu düşünüyorum. Sonuç olarak, evet, kitap duygusal ve düşündürücü ama anlatım ve kurgu açısından beni tatmin etmedi. Çok daha derin işlenebilecek bir hikaye varken, yüzeysel kaldığını düşünüyorum. Bu kadar sevilmesini biraz fazla abartılı buldum. Okunabilir ama büyük beklentilere girilmemeli.
Orhan Pamuk'un Karı Kars'ın kasvetli havasını ve küçük bir şehirde büyük meselelerin nasıl tartışıldığını güzel yansıtıyor ama karakterler o kadar klişe ki, sanki her biri belli bir görüşü temsil etmek için yazılmış gibi duruyor. Dindarlar, laikler, teröristler, gazeteciler. Herkes biraz fazla karikatürize edilmiş. Bir de olayların inandırıcılığı zaman zaman kopuk geliyor, tarafsız bir bakış açısı sunduğunu iddia etse de bazı yerlerde yazarın kendi fikrini fazlasıyla hissettiriyor olması göze batıyor. Yine de 90'ların Türkiye'sini merak edenler için okunabilir ama derinlik ve gerçekçilik bekleyenler için hayal kırıklığı olabilir. Romanın en büyük eleştirisi, karakterlerin yüzeysel ve klişe olması. Dahası, yazarın gerçekten tarafsız olup olmadığı da tartışmalı. Her kesimi anlatmaya çalıştığını söylese de, özellikle dindar karakterler üzerinden oluşturduğu imgeler, onların daha çok cehalet ve şiddetle anılmasına neden oluyor. Örneğin, Kadife'nin sahnede başını açarak bir direniş sembolü haline gelmesi, başörtüsünün gerçek anlamını yaşayan dindar kadınlar için yanlış bir temsil olabilir. Körlük hakkında herkes övgüler yağdırıyor ama ben hiç sevemedim. Öncelikle noktalama işaretlerinin neredeyse hiç kullanılmaması okumayı inanılmaz zorlaştırıyor. Kim konuşuyor, hangi cümle kime ait anlamak için sürekli geri dönüp okumak gerekiyor ve bu, kitabı akıcı olmaktan çıkarıp tam bir işkenceye çeviriyor. Hikayenin temel fikri aslında etkileyici, insan doğasının en karanlık yanlarını körlük metaforuyla anlatmak zekice ama olay örgüsünde çok mantıksız yerler var. Tek gören karakterin neden etkilenmediği bile açıklanmıyor, bu da kitabın en büyük eksiklerinden biri. Ayrıca yazar bazı sahneleri gereğinden fazla uzatmış, özellikle cinsellikle ilgili detaylar mide bulandırıcı seviyede. Nobel almış olabilir ama herkesin seveceği bir kitap değil. Eğer sadece bir mesajı vermek için yazılmışsa, bu kadar uzun olmasına gerek var mıydı? Merak edenler özet okuyabilir, çünkü bana sorarsanız vakit kaybı. Bir ömür nasıl yaşanır? Büyük vaatlerle yola çıkıp, okuyucuyu uygulanamaz ve gerçeklikten kopuk tavsiyelerle baş başa bırakan bir kitap. İlber Ortaylı'nın bilgi birikimi ve akademik geçmişine saygım sonsuz ancak bu kitap, bir rehber olmaktan çok kişisel anıların ve ulaşılması güç hayat standartlarının anlatıldığı bir sohbet kitabı gibi hissettirdi. İtalya'da yaşayın, 15 yaşına kadar 3 dil öğrenin, sizi tanıyan bilgili bir yetişkin yönlendirsin gibi öneriler, Türkiye'de yaşayan ortalama bir birey için neredeyse imkansız ve gerçek dışı. Kitap boyunca verilen tavsiyeler, ekonomik ve toplumsal gerçekliklerden kopuk olduğu gibi, kendini tekrar eden cümlelerle dolu.
Daha çok bir gezi rehberi havasında ilerleyen kitap, ömrün nasıl anlamlı yaşanacağına dair derin ve uygulanabilir düşünceler sunmak yerine, bir akademisyenin hayatı boyunca edindiği imkanlarla nasıl yaşadığını anlatıyor. İlber Ortaylı'nın ismi ve otoritesi olmasaydı, bu kitap büyük ihtimalle sosyal medyada acımasızca eleştirilirdi ama ne yazık ki sorgusuz sualsiz övgüler almaya devam ediyor.